Selam, ne haber? Ben Buse Gül ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 1, 2, 3, 4 malzemeden bir detoks suyu hazırlayacağım. Ben normalde detoks sularından nefret ederim ve kullanmam. Çünkü tatlarında böyle bir maydanoz tadı ya da ıspanak tadı falan, o tadları asla sevmem. Benim bugün vereceğim tarif hiç diyet yapmamış veya detoks suyu içmemiş insanların bile sevdiği bir tarif. Malzemenin içindekileri saysam zaten size anlarsınız. Portakal, limon, elma ve birazcık maydanoz. O kadar. Başka hiçbir malzeme yok. Bunu yaptıktan sonra içen her insan çok beğeniyor. <laughs> Haberiniz olsun. Yani şu sıra vücudumu çok yordum, çok ağır beslendim ve birazcık detoks yapmak istiyorum derseniz bu suyu size tavsiye ederim. Çünkü gerçekten tadı muhteşem. Tam böyle mojito mu denir? <laughs> O içiyormuş gibi bir tat var. O zaman başlayalım. Öncelikle şimdi bu uçlarını atıyoruz ama siz maydanoz sapı suyu falan yapmak isterseniz siz onları kullanabilirsiniz. Bizde Arzum'un bu shake and take'lerinden var. Ben iki kişilik yapıyorum bu tarifi bu arada. Tek kişilik yaparsanız birazcık daha azaltabilirsiniz malzemeleri. Bu arada bunların hepsini yıkadım. Maydanozu koyduk içine bunun. Şimdi bir tane yarım limon suyu koyacağız içine. Bu arada evde herhangi az kalmış, çok kalmış malzemelerinizden kullanabilirsiniz. Bir tane de tam portakal suyu. Eğer bu kadar büyük değilse portakalınız, yani şu kadar anlatayım. Eğer bu kadar büyük değilse portakalınız, iki tane portakal kullanabilirsiniz. Bunu da kesiyoruz. Sulu bir portakal. Şimdi sıkmaya başlıyoruz. İlk başta limonumuzu sıkalım. Yani bunu sevmeyen olduğunu düşünmüyorum bu tarifi. Gerçekten. Gerçekten çok güzel bir tarif. Sen seviyor musun kamera arkası?
Evet.
<laughs> Bence bu tarifin en can alıcı noktası yeşil elma. Elmanın yeşil olması çok önemli. Zaten elmayı her mevsim bulabiliyoruz. Ya buna kafanıza göre istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Sonuçta sizin zevkinize kalmış. Biz daha çok ekşi seviyoruz. Bu arada burası annemin mutfağı. Kendi mutfağım değil. 2 ay sonra, hatta bir ay sonra kendi mutfağımda çekeceğim. Bir ay değil mi?
Hı hı.
Bu sulu dedik ancak kabuklu çıktı, <laughs> anlamadım. Şey yapalım. Hiçbir yanı zebil ve ziyan olmadı.
Zebil ne?
Bilmem. <laughs> Buradakiler çok kullanıyor. Bunu içine direkt boşaltıyorum maydanozun üstüne. Döküyorum. Parçacıklı. Gidip parçacıklı diye meyve suyuna çok para veriyoruz. Öyle düşün.
Reklam yoktur.
<laughs> Sonra bir tane elmamız var. Dediğim gibi bu elmaları yıkadık. Gelişi güzel kesiyoruz. Yani böyle şu an simetrisi olan <laughs> insanlar kuduruyor. <laughs> Bunları böyle içine atıyorum.
Ve son olarak da birazcık su koyuyorum. Ve kapatıyorum. Sadece bu kadarcık malzeme. Çok iyi değil mi malzemeleri? Bu arada bildiğim bir sürü tarif var. Eğer siz de böyle tariflerden hoşlanıyorsanız birlikte çekebiliriz. Makineyi başlatıyoruz. Hazır Ramazan'dan da çıktık. Bu arada makinenizi dinlendire dinlendire yapın ki makinenizi bozmayın. Bu kadar. Ve oldu. Zaten bu makine çok hızlı yapıyor. Eğer bunu almayı düşünen varsa da alabilirsiniz. Zaten başta da yazacağım. Arzum Shake and Take diye izleyin. Şimdi bunu bardağa koyalım. Eğer daha fazla portakal katarsanız tadı bu arada daha güzel olur. Haberiniz olsun. Yani bunu içip de tadını sevmeyen tek kişi görmedim. Tam 2 kişilik olmuş. Nasıl ama? <laughs> Böyle yeşil çok kötü bir şeymiş gibi durduğuna bakmayın. Ama tadı gerçekten çok güzel ve limon portakal tadı veriyor daha çok. Bunu sevmeyen, yani detoks suyu sevmeyen insanlar bile gerçekten çok seviyor. Çok kişi de denedim. Babam sevdi, annem sevdi, Barış da sevdi. Sevdin değil mi? Biraz ses ver.
Sevdim.
İçebilirsiniz. Şu an çok ekşi hem de mis gibi olmuş. Yani vücudunuzu gerçekten tertemiz yapıyor. Kiri pası atalım. Eğer çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da çekebilirim. Bir dahaki videomda olsun, yorumlarda siz seçin. Kocaman öpüyorum. Videomu izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni takip etmeyi de unutmayın. Öptüm. Görüşürüz. <laughs>